Merhaba, bu videodaki konumuz asla yapamayacağımız şeylerden bahsedeceğim. İyi seyirler. Asla yeni bir renk hayal edemezsiniz. Çünkü hayal edeceğiniz renk rüyalarınızda veya zihninizin içerisindedir. Ve gerçek dünyada olmazsa beyniniz o varlığı da algılayamaz. Diliniz ağzınıza asla rahat bir şekilde oturmaz. Ya biraz havada ya da geridedir. Yapılması imkansız olan diğer hareket hapşırırken gözlerinizi açık tutmak. Eğer bunu yapabilseydiniz gözleriniz yuvalarından çıkabilirdi. Asla iki yüz elli milyona kadar sayamazsınız. bir, iki, üç, dört saymaya başlasanız iki yüz milyona ulaşmanız yetmiş yılınızı alır. iki yüz elli milyona ulaşmaya muhtemelen ömrünüz yetmez. Kağıt inanılmaz incelikte olmadığı sürece ortasından ikiye yedi seferden fazla katlayamazsınız. Asla geleceğe yolculuk yapılamaz. Diyelim ki zaman makinesini bulduk. Geçmişe yolculuk yapılabilir. Ama geleceğe, yani daha yaşanmamış olaylara yolculuk yapılamaz. Geleceğe gittiğinizde geçmiş olacaktır. Yani yaşanmış olay olacaktır. Aslında yapılması imkansız çok şey vardır. Sizin aklınıza ne geliyor? Sizce asla yapamayacağımız şeyler nelerdir? Lütfen kanalıma abone olun. Merak etmeye devam.